Bugün sizlerle Brawl Stars'ta biriktirdiğim kutuları açacağım. Ee, gördüğünüz gibi bir tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu, bir tane büyük kutu, bir tane mega ve bir tane de savaş kutusu. Burada da ödüllerim var. Ee, bir tane büyük kutusu elli lira ve savaş kutusu. Hadi başlayalım. İlk ödülümüz büyük kutu. Büyük kutudan başlıyorum. kırk beş vermedi. Hadi.
Haber ben de açabilir miyim?
Vermedi. Al.
Tamam. Açıyorum.
Bunlar Mehmet açıyor arkadaşlar. Ve çıkmadı. Şimdi ben mega kutuyu açıyorum. altı.
Altı. Arkadaşlar ne geliyor acaba? Ne geliyor? Ne geliyor? Tıt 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 tıt. Tamam.
Rosa.
Arkadaşlar son ender de çıktı.
Dörtte dört eller gördüğünüz.
Yani haber bence daha bir şey çıkmaz.
Şuradan büyük kutumuzu açalım.
Gibi duruyor.
Aç Mehmet.
Sekiz verdi, bir şey çıkmadı. O dört yüz jeton katlayıcı verdi.
Hadi. Açtım ve bir şey vermedi arkadaşlar. Videom bu kadar değildi. Hadi sizle bir el daha atalım. Paramı görüyorsun.
Param ilk başta kaçtı ki?
Ee, kimle atalım?
Penny ile bence. Bence Penny ile
iki yüz binler Rosa'yla atalım bir el bakalım.
Penny ile atsaydın daha iyi.
Kazanırız inşallah.
Ben de Penny ile
Burada Barley var, ben de yaparım. Ha, Shelly'ymiş. Yanılttınız beni.
Ben, ben ikinizi de ikisini de aldım.
Hadi bas ultiyi ona, aferin. Hop. Bunu aldım. Gel buraya El Primo. Burada El Primo'yu da alalım. O kadar kutudan niye Rosa çıktı? Ben anlamadım.
Bence daha biriktirecektim.
Oğlum
Daha çok biriktirdim.
daha ne biriktireyim? beş tane şey biriktirdim. üç tane de oradan.
İki tane oradan.
üç.
İki. Kupayı ondan bir tanesi altındı.
Arkadaşlar. Hayır, tamam. Altın da işe yarıyor.
Yükseltme. Sadece yükseltme.
Ama bana göre altın çok önemli.
Bana göre çok da değil.
Önemli çünkü altın olmasaydı karakterlerimizi yükseltemezdik ve çok düşük seviyelerde olur.
Bir seviyelerde bir seviye olurdu.
Barley'miş. Hemen öldürelim. Sekizlik Barley var ya adam.
Veya Supercell doksanıncı seviye değil mi?
Evet, hadi dalalım.
Ben biraz uyuyorum.